Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda e, yeni gelen güncellemeden bahsedeceğiz. Yeni gelen bir güncelleme ve bir takım bazı yeni etkinlikler var. Küçük küçük, yani yeni bir farklılık diyelim. E, hem e, Kutsal Ejderhanın kutsanması, bir de ekipman koleksiyonu diye bir şey gelmiş. Şimdi öncelikle e, biliyorsunuz ki bu tarz oyunlarda e, güncellemeler hemen hemen iki ayda bir, bazen ayda bir olabiliyor. Bundan önceki gelen güncellemelerde işte mabetler falan geldi, animeler geldi, tüyler müyler falan derken ufak tefek bir sirkülasyon sağladı. Şimdi bu yeni gelen güncelleme bize ne katacak? Bu güncelleme sayesinde neler elde edeceğiz? Veya ne gibi bir farklılık olabilir? Ve bununla beraber tabii ki de yeni gelen bir perimsi Gaddar kritik oranı yüzde üç diyor. Hemen bunu oluşturalım. Elmasla satın al, yakutla satın al. Biz bunu yakutla satın alalım. O güzel. Yaklaşık bayağı bir şey verdi. Ee, S G verdi. Yükseltmek için de beş yüz yirmi sekiz elmas istiyor. Şimdilik buna ihtiyacımız yok. Ama şöyle muhafız olarak yanımızda da gezdirelim. Ne nasıl oluyor merakın. Şöyle bir bakalım. Ha, küçücük bir şeymiş lan. Oradaki resimdeki gibi de değil ha. Dur hele bir. Şöyle bir bakayım. Buradaki görüntü güzel ama neyse biz bunu alalım. Bizim bu daha iyi. Hemen azından gold ya. Yanımızda olduğu bayağı falan belli oluyor. Neyse şimdi gelelim öncelikle şu kutsal ejderha. Kutsal ejderha silahı neymiş? Kutsal ejderhanın silah ruhu kuşa-, kullanılabilir. Tamam, kullanalım. Kutsal ejderhanın silah ruhunu etkinleştirmek için tebrikler. Ha, etkinleştirdiğin için tebrikler. Kutsal ejderhanın silah ruhu elde etmek için lonca hikayesine müzayedeye katıl. Ha, anladım. Müzayededen alıyormuşuz demek ki. Aynı bu şekil, o da öyle. Bununki daha etkin değilmiş. Falanmış filanmış. Yani müzayededen bunları alacağız. Da o biraz <laughs> teferruatlı ya. Gerçekten şu anda bunun müzayedede olması hiç hoş olmadı. Çünkü müzayede adı üstünde herkes buradan faydalanmak isteyecek. Neyse bir bekleyelim. Onun için acele etmeye gerek yok. Ee, şimdi gelelim diğer güncellemeye. Diğer güncellemede neydi? Ekipman koleksiyonu muydu? Öyle bir şeydi herhalde ya. Ekipman koleksiyonu. O neredeydi acaba? Çok merak ediyorum. Arşivler. Ekipman koleksiyonu aynen. Ekipman koleksiyonu kademe yedi, kademe sekiz, kademe dokuz, hızlı toplama, ekipman yok. Hmm. O bizde bunların birçoğu var. Kademe on altı, kademe on beş. Depoyu boşaltmışlar mı? Anasını ağlatmışlar deponun.
Şimdik bizim depomuzda ne var? Hep de sattık ha. Bu kafalığı alalım. Bu kafalığı alalım. Bu omuzluk. Bu bot. Şu kademe on beş. Bunu da alalım. Bunlar hep şimdi oraya gidecek. Ondan sonra şu pantol. Şu kolluk. Kademe on üç kafalık yerleştir. Pantolu koyduk. Kademe on beş göğüslük yerleştir. Omuzluk yerleştir. Pantol kalsın. on üç göğüslük. Kademe dokuz silah. Onu koyduk. on üç bot. Sonra kademe on bot koyduk. Kademe on kolluk yerleştir. Kademe on üç silah yerleştir. Kademe on beş göğüslük koyduk mu? Koymuşuz. Kademe on üç silah koymuşuz. on üç göğüslük koymuşuz. Kademe dokuz kafalık koy baba. Yerleştir. Kademe on bot yok. dokuz. dokuz göğüslük yerleştir. Güzel. Ondan sonra on bir bot yerleştir. Bir tane kademe on beş silah yerleştir. Bizim de maşallahımız varmış ha. Lan o kadar da item dağıttım ha ben buraya gelenlere. Şimdik kademe yedimiz yok. Kademe sekizimiz yok. Kademe dokuz. Ekipman yerleştir. Kaç milyon S G verdi bu? beş buçuk milyona yakın. Tamam. Devam et. Buradan da yedi küsür milyon aldık. Kademe on dizdik. Şimdi kademe on birden de hemen hemen ne oldu lan? Eksi mi verdi o? Ben mi yanlış gördüm acaba? Dur bakayım hele bir. yüz elli bir milyar beş yüz elli milyon. Tam bir milyar beş yüz elli milyonumuz var. bir milyar beş yüz elli milyon. Ha yok ya, doğru ya. Yanlış görmüşüm. Şunları yerleştirelim. Allah Allah, ne S G verdi lan. Of of of. Lan şimdi var ya. Bunlar da ne kıymetli olur ha diyecektim. Allah Allah, döşüyorlar. O zaman ne yapacağız? Biz de döşeyeceğiz. Nihayetinde fazlalık bunlar. At at gitsin. Ama tabii biraz insaflı olmak lazım. Çok da ağır sikmemek lazım. Pardon, özür dilerim, küfür ettim. İstemeden oldu. Şimdi şöyle bir kademe dokuzları, kademe onları bir koyalım. El mahkum alacaksınız. Lan bunların böyle işe yarayacağını... Allah Allah, şu işe bak ya.
Şimdi ben şunların hepsini bir üstüme alayım. Orada bir doğaçlama yaparız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları kaldıralım. Şu anda dönem ekipman dönemi. Fırsattan faydalanma dönemi. Zaten biz gereklileri dizdik. Şimdi önce bir satın al diyelim. Allah Allah. Fırsatçılara bak, fırsatçılara. Döşemişler de döşemişler. Neyse. Öncelikle kademe bize de lazım sonuçta. Bunlar kademe dokuz iki yüz elliye koymuşlar. yüz elliye koyan var. Baba yüz yirmi beşe yapıştır. Alırlar. Ondan sonracığımıza kademe on kafalık yok. Kademe on kafalık yok ama. Kademe on kafalık yok. Kademe on beş. O kademe on beş iki yüz elli etmez. Onu bulurlar da. Kademe on yok. Şimdi kademe on kafalık koyalım. iki yüze. Siftah bizden, bereket Allah'tan diyelim. Kademe dokuz kafalık koyalım. iki yüz yirmi ikiye. Bunlar hep para ha. Lan bu güncelleme benim işime yarayacak ama dur bakalım hayırlısı. Kademe dokuz. Şimdi bir dakika şöyle yapalım. Kendimizi ağırdan satalım arkadaşlar. Bir günü görelim. Kademe dokuz onu geç. Şimdi önce kademe dokuzdan başlayalım. Pantolu koyalım. Madem öyle iş fırsatçılığa döndü. Bize de ilahi kanat lazım. Yapıştır hemen üç yüz elmasa. İşinize geliyorsa. Kademe dokuz kafalık. Yapıştır bunu da baba. Ondan sonracığımıza kademe on kolluk. üç yüz standart işinize geliyorsa. İyi S G veriyor. Yok ben uğraşmak istemiyorum diyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Ama şimdi kademe ondan kademe dokuz aynı para ola, olur mu? Olsun ya, bir şey olmaz. O kadar da açgözlü değiliz. Sonra kademe dokuz pantol. Güzel. Sonra şimdi bir de söz verdik arkadaşa vereceğiz diye. Neyse dur bakalım, onu da bir çaresine bakarız. Bunu da koyduk depoya. Bunu da koyduk depoya. Kasaya, satlığa. Bu kademe dokuzdan kademe onlar iyi para eder. Ama kademe yediyi nasıl yapacağız? O mesele işte.
Bunu da patlat gitsin. Ha, dur hele bir. Geri çek bakın bunu bir. Savaşçı, savunma ekipmanı. Yok. Kılıç ustası. yetmiş beşe koymuş. Acaba bunu patlatsam para eder mi ya? Bunu kaça bozduruyoruz? doksan beş elmas. üç tane alacağız. Al gitsin babaya. Elbet para eder bir tanesi. Şimdi şunların içinden bir tane botu alalım. Gençler. Şuradan bir tane kademe dokuz göğüslü koyalım. iki yüz elliye. Bir tane daha koyalım. Bir yarınımızı görelim. Şimdik ne oldu? Fırsattan istifadecilik yapmış olduk. Gençler. Şimdi fazlalıklar depoya. Ve şuna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ben pek item atmayı seven bir insan değilim. Ee, biriktiririm yani, böyle bir gerçek hayatta da takıntım var. Emin olun size, bunların haricinde dağıttıklarım cabasıdır ha. Yani oyuna çağırdık bir sürü kişi ve bayağı e, yardımcı oldum. Bayağı da dağıttım. Düşünün yani demek istediğimi. Şimdi dur bakalım burada. Bunlar çok büyük ayrıntılar gerçekten. bir versus birden alıyormuşuz bunları da. Evet, düzenli sezon zirve turnuvası. Sıralamalarda zaten henüz bir sıralamada yokuz. Mağaza, geç mağazayı. Ödüller. Hmm. Zirve turnuvası henüz açılmamış. Henüz açılmamış. Şu anda serverların en sağlamları duruyor. Gördüğünüz gibi Kalf, işte Oz, Aslandre, bir de Aslan Andre, bir de Son Gölge. Son Gölge son zamanlar bayağı meşhur oldu zaten. Zaten şu anda giriş yapamıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güncelleme deposunda item olanlara yarıyor. Şimdi bundan sonra ne yapmak lazım? Asıl soru bu. Ne yapmak lazım? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bunlar kıymete bindiyse bunlardan bol bol biriktirmek lazım. Eşinizde dostunuzda varsa hepsini toplamak lazım. Alıp alıp yerleştirmek lazım. Şu dört tane de basalım gitsin.
Şimdi de deposunda bu kadar kademe dokuz, kademe on, kademe on bir falan biriktiren var mı? Ha bunları yapmak çok zor sürmez. Emin olabilirsiniz. Günlük e, girersiniz e, elflere merflere. Oradan bol bol yapar yapar e, satarsınız arkadaşlar. Şimdi bu demek oluyor ki ben büyücüyle e, yeni başladığım için bu işten güzel ekmek yiyeceğim. <laughs> Niye güzel ekmek yiyeceğim? Çünkü kademe yedi set diziyorum. Yeni bir karakterim var. Yapar yapar satarım. Yapar yapar satarım. Vallahi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ben sevdim bu işi. Oradan da güzel bir elmas kasma yaparım. Bol bol. Şuradan hazırda girmişken e, gençler şeyimizi de yapalım. Günlük zindanımızı da yapalım. Üzerimizde kalsın, bir ara veririz. Hatta şimdi vereyim. üç bin beş yüz elmasımız da var. Orada aslında o şeyi alırdım da e, muhafızı. Ama beş bin iki yüz elmas biriktiriyorum. O yüzden e, bu biriktirmenin üzerine. Ha dur hele bir dakika, şeyler vardı bende. Oo çok güzel oldu. Bak bak. Bak harekete bak harekete. Şimdi birazdan size bir şey göstereceğim. Siz bile şaşıracaksınız. Sen nasıl bir psikopatsın diye. Ekipman sandıkları vardı bende. Hem de bir sürü. Hep biriktirmiştim. Bunların hiçbirinde şey yapmadım ha. Hiçbirinde kullanmadım. Öyle duruyor. Bak şimdi bak. Oradan ne dizebiliriz acaba? Şunu da yapalım hemen hızlı hızlı. En azından S G'miz yarıda kalmasın. Bak şimdi. Sentezlemeye geliyoruz gençler. Tamam mı? Bu neymiş? Ver abi bunları da. Tamam hadi çık. Aç bunları da. Tamam. Şuradan bir ekipman sandığı yapıyoruz. Bak. Of, kademe altı bile varmış bende. Zamanından kalmış on sekiz tane. Kademe ondan bir tane varmış. Kademe on dörtten yüz otuz altı tane. Kademe on beşten yüz yirmi altı tane. Kademe on altıdan bin yüz otuz dört tane. Yani bu ne demek oluyor? bin tane olsa kırk ikiden üç yıldız sentez yapabilir miyiz acaba? Bak üç yıldız e, ekipman ejderham bile var. yedi yüz elli tane de bundan biriktirmişim. Ne yapayım, bu kademe on altıları patlatayım. Değil mi? Açayım. yirmi yedi tane üç yıldız ekipman. Yani üç, altı, dokuz, on ikili sentezli yapsan iş yapar. Tabi burada e, yanma olasılığı da var. Tabi şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sırayla basacağız. Şöyle arka arkaya.
Rastgele basıyorum. Şimdiki. Bir tane kafalık atayım. Tamam. Bir tane mi çıktı kafalık çıka çıka? O kadar uğraştık, bir tane mi çıkarttık yani? Olsun, bir tane bir tanedir. Ha, bir tane kademe on altı göğüslük. İki tane sentezli yapmışım. Önceden depoda kıyamet gibi vardı. Acaba hala var mı? Bir tane burada var. Başka da yok. Başka da yok. O zaman olsun. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Bunu da yerleştirelim. Ha, iki yıldızları da alıyor. Güzel. Çok iyi. Tamam. Bu da güzel bir hamle. Bizim için. Üç yıldız diye bir takıntısı yok yani. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. O zaman bunu da alalım yanımıza. Değil mi? Bunu da koyalım. Koyamıyor muyuz acaba? Silahı nereye koyuyor? En üste mi koyuyor? E tamam, niye koymuyor? Ha, benden daha fazla puan verdiği için, yani onu üstüne kullansan daha iyi değil mi diyor. O yüzden atmamış. Şimdi buraya bir omuzluk lazım. Bot lazım ve kolluk lazım. Ve bunları bir de ejderha ekipmanı olarak da yerleştirebiliyoruz mu acaba? Acaba. Kademe on beş. Kademe on dört hiç yok. Kademe on üçten ne eksik? Ee, kolluk eksik. Ve pantol eksik. Kademe on üç kolluk ve pantol. Kademe on iki hiç yok ki kademe on iki zaten hepsi üzerinde basılı. Kademe on birden silah eksik. Var daha. Hep sattık gitti hepsini avantaya. Silah, pantol ve göğüslük lazım. Kademe ondan silah lazım. Ee, bayağı bir eksiğimiz var. Bunların hepsini yapacağım, tamamlayacağım ve fullleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra jenerasyonlar da burada. Bunların da ne olduğunu çözmek lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dolu dolu anlattık güncellemenin ne işe yaradığını. Siz de geride kalmayın. Takipte kalın ve e, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.